Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet.
Yaşasın 29 Ekim.
Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Demokrasi ilkesinin en yeni ve akılcı uygulamasını sağlayan hükümet biçimi Cumhuriyettir.
Türkiye'nin bağımsızlığı kutsaldır. O, sonsuza dek güven altına alınmış ve korunmuş olmalıdır.
Türk milletinin yeteneği, kesin kararı, cumhuriyet, uygarlık ve gelişme yolunda durmadan korkusuzca ilerlemektir.
Cumhuriyetimizin dayanağı Türk toplumudur.
Cumhuriyet düşünce özgürlüğünden yanadır. İçten geldikçe ve doğru yolda bulundukça her düşünceye saygı duyarız. Bütün inançlar bizce saygıya değerdir.
Cumhuriyet öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar, yok olur.
Cumhuriyeti, onun gereklerini yüksek sesle anlatınız. Onlara Cumhuriyet ilkelerini sevdiriniz. Bunu kalplere yerleştirmek için hiçbir fırsatı kaçırmayınız.
Türkiye Cumhuriyeti her anlamıyla büyük Türk milletinin öz ve aziz malıdır. Değerli çocukların elinde daima yükselecek ve sonsuza kadar var olacaktır.
Yolunda çalıştığımız büyük ülküyü halkın kalbinde bir düşünce halinden bir duygu haline getirmelisiniz. Demokrasinin ne olduğunu halka anlatmak özellikle sizin görevinizdir.
Benim için bir tek hedef vardır. Cumhuriyet hedefi. Bu hedefe ulaşmak için belirli yolda yürüyen arkadaşların başarılı olabilmesi için başvurulan doğru yolda, namuslu yolda çok çalışmak ve çalışkan olmak gerekir.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı Cumhuriyettir.
Milli azim ve bilincin kıymetli eseri olan değerli Cumhuriyet'in bugünkü ve yarınki nesil demir ellerinde her an yükselip sağlamlaşacağına güvenim tamdır.
Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir.
Cumhuriyet, düşüncesi hür, anlayışı hür, vicdanı hür nesiller ister.
Cumhuriyet düşüncede, bilgide, sağlıkta güçlü ve yüksek karakterli koruyucular ister.
Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Samimi ve meşru olmak şartıyla her fikre hürmet ederiz.
Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır.
Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve devam ettirecek olanlar sizlersiniz.
Biz Cumhuriyetiz! Biz Cumhuriyetiz!
Biz Cumhuriyetiz.